Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle D J I pilleri hakkında konuşacağız. Ee, bu pillerin servisimize geldiğinde ne gibi işlemlerden geçtiğini, e, sizlere anlatmaya çalışacağım. Ee, arkadaşlar öncelikle, e, bu bataryalar hakkında küçük bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Ee, bu bataryalar yerinde durdukça, özellikle Phantom dört Pro pilleri, e, beklemede kaldıkça e, ve pilleriniz içi dolu olduğu zaman, e, kendi içinde bir enerji, e, yığılması oluyor ve şişme başlıyor. Bu şişmeden dolayı da pillerimiz kullanılamaz hale geliyor. Pilimizde şişme varsa bu hücre artık bozulmuş ve pilimizin kullanılamaz hale geldiğini gösterir. Bununla birlikte bazen, e, pillerimizin, e, şişmese de, e, uyku moduna girip bir daha çıkmadığı ve, e, çalışmadığını görüyoruz. E, bu da pilin şarj edilmeyip, e, stok modda beklediği ve üç nokta yetmişin altına düştüğü anda pilin kendisini kapatmasından dolayı kaynaklı. Bu piller genelde şoklama yapılabilir ve tekrar aktif olarak kullanılabilir. Şoklamanın da işe yaramadığı zamanlar da olabiliyor. E, bunun sebebi artık, e, hücreler elektrik yani voltajın kalmayıp ohmaj değerlerinin iyice yitirdiğinden kaynaklı olabiliyor. E, genelde üç dört ay beş aylık pilleri kurtarabiliyoruz. E, sizler de bize pilleri gönderdiğinizde, e, pilin, bataryanın, e, şiş olmaması gerekiyor. Şişmiş bir bataryayı artık kullanamıyoruz. Çünkü, e, amper tutamadığından dolayı, e, pilimiz diğer hücrelerle fark gösterip hücreler birbirine tutarlı çalışamadığı için şişkinlikten dolayı hücreler kendi aralarında farklılık gösterebiliyor. Bu sefer de pilimiz, e, balans olmuyor. Yani birbirini tutmuyor. Doldurup boşaltsak bile balansları tutmadığı için D J I Go dörtte ya da D J I Fly'da pil, e, pil bölümünde özellikle pil balanslarını gösteren, pil voltajlarını gösteren bölüm vardır. Burada beş altı kademe farklılık olduğu zaman, e, pil arızası kodu verir, e, program. E, buradan da pilimizin sıkıntılı olduğunu anlayabiliriz. Bu gibi durumlarda pilimizi daha fazla kullanmadan, drone'umuza zarar vermeden, e, aldığımız yere garanti süresi bitmemişse, e, direkt bunu garantiye verebiliyoruz arkadaşlar. Teknik servisimizde, e, D J I'nin bütün pilleri tamir edilmektedir. E, bununla birlikte, e, tamir edilen pillerimize bir ay garanti veriyoruz. E, pillerimiz önce, e, Burada da kontrol ediliyor ve daha sonrasında e, drone'a takılıp uçuş testleri de yapılıyor. E, batarya life ömürleri dedikleri bir oran da var arkadaşlar. Yani piliniz tamam oluyor ama içinde, içinde e, bunların bir de ömürleri var. Mesela e, omaj değerleri dediğimiz e, değerler var. Yani bu omaj değerleri e, yirmi ile otuzlara geldiği zaman, e, katsayı olarak yirmi ve otuzlara geldiği zaman piliniz artık yarı ömürlere gelmiş oluyor. E, bazı batarya, D J I'nin bazı bataryalarında da e, bazı arkadaşlarımız bilmez. Şuradaki e, tuşa on saniye on beş saniye bastığımızda buradaki dört çeyrekten yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz gibi bataryanın e, tam doluluk ve life ömrünün ne kadar olduğunu size gösteriyor. Örnek veriyorum, iki çizgi yanıyorsa bataryanızın ömrü yüzde ellidir. Bu da size ilk bataryayı uçur, yani ilk drone'u uçurmaya başladığınızda örnek veriyorum yirmi beş dakika gidiyor. Bu yüzde elli yanıyorsa bu batarya artık ömrünü tamamlamak üzere ve, e, yaklaşık on on beş dakika gibi bir süre size verebiliyor. E, şişik pillere gelecek olursak arkadaşlar, şişik pillerde, e, drone'umuz pilin içindeki omaj değeri ve amper değerine göre havada kalan uçuş süresini hesaplıyor. Eğer pil şişikse ve tam kapasite life ömrü iyi değilse drone'umuz hiçbir zaman doğru şekilde havada kalış süresini hesaplayamayacaktır. Bunun için zaten, e, biliyorsunuz işte çok şikayetler geliyor. İşte pilim yüzde elli idi düştü, pilim yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beşteydi düştü. E, genelde D J I pillerinin yüz, e, e, çok iyi bakılsa bile yüz dolumdan yüz elli dolumdan sonra tutarsızlık var arkadaşlar. Yani, e, zaten D J I firması da bunlara altı ay bir garanti veriyor kullanıma başladıktan sonra. E, son çıkan D J I Mavic bataryaları tabii ki yeni teknoloji. Onlar kendi içinde deşarj falan yapma özelliği de var. üç gün beş gün sonra deşarj yapıyor. Bunlar da öyleydi ama onlar en azından uyku moduna girebiliyor ve bataryaya enerji çekmiyor. Yani bu daha uzun ömürlü oluyor ve zannedersem son zamanlarda D J I, D J I'nin pilleri garanti süresi, Mavic'ler için konuşuyorum. Mavic son çıkan cihazlar için konuşuyorum. Bir yıl olduğunu biliyorum. D J I'nin hemen hemen bütün bataryalarına yazılım ve, e, kod atabiliyoruz ve balanslarını yaptıktan sonra, e, siz değerli müşterilerimize tekrar testlerini yaptıktan sonra gönderiyoruz. Piller hakkında, e, daha fazla bilgi ve aklınıza takılan sorular varsa arkadaşlar alta yoruma yazın, cevaplamaya çalışacağım. Servisimizde bu şekilde bir bölüm açtık. Sadece pillerin tamirleri için. E, burada, e, pillerin, e, hücreleri, sıcaklık ölçüleri, pillerin omajları, e, Bütün kontrolleri, her şeyi dört dörtlük test edildikten sonra siz e, değerli müşterilerimize geri gönderiliyor. E, zaten bir ayda garanti veriyoruz e, yaptığınız pillere. E, bizi takipte kalın, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.